Herkese selam arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber kardeşimle tek tek sırayla Brawl Stars oynuyoruz.
Sırayla Brawl Stars oynayacağız.
Şimdi önce bu biletleri açalım.
Abonemiz de düşmüş. Şuradan abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumları da yazmayı unutmayınız tabii ki de.
Ev vlog gelemedi maalesef.
Evet.
Çok yoğundu.
Biraz şeylerimiz vardı. O yüzden ev vlogu çekemedik. Bir şey olmaz arkadaşlar bence. Siz istiyorsanız yine de yorum atmanız, like atmanız, abone olmanız lazım. Yani öyle videolar daha çabuk gelir. Yani şu anda böyle şey yapamıyoruz. Ne yapamıyoruz? Yani? Video çekemiyoruz. Çünkü abone gelmiyor. Abone gelince mesela altmış abone olmak istiyoruz ama olamıyoruz. Yani arkadaşlar abone olun artık. Abone. Bunlar da ilk önce arkadaşlar ee...
Ama şey canı sıkılıyor.
evet arkadaşlar
O yüzden şimdi sen, sen durdur bir başlat.
bunu şey biriktiriyorum sizin için.
Yani sonra saniye bitiyor, açmak zorunda kalıyoruz.
Açayım, bir şey olmaz. Şimdi oynayalım. Brawl Hockey oynayalım. Bir kere sizi e, video çekmeden önce çok güzel güle güle kulüpten ayrı güle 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 bile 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 işte okuduk.
Ama kaybedersen bitiyor.
Sonrasında karakterimizi seçiyoruz. Sevmediğim karakterlerden birini seçmek zorundayım.
Dur, kaç bilet var mı abi? Allah, biletim bitiyor bunu kaybedersen falan.
Onu kendi çıktı.
Kaybedersen her türlü kaybedersin.
Arkadaşlar biz yani bittik.
Oradan falan diyor.
Bittik. Biz bittik. Biz de donuyoruz. Çünkü ben Frank'i oynamayı bilmiyorum çok. Yani Frank'i oynayamayacak gibi hissediyorum. Yani kendisinin olması benim biraz sinir etti. Ama karşı takımın seviyeleri olması, kendi, kendileri olması demek ki. Böyle böyle arkadaşlar. Ama gol attım. Arkadaşlar mutlu değilim. Bugünler yani çocuk tırmaladığı için beni biraz kendimi kötü hissediyorum. O yüzden. Bir tane daha gol yersek çok olabilir. Kendi gol attı arkadaşlar. <laughs> Bizim arkadaş da hiçbir şey bilmiyormuş ha. Noob gibi oynayıp duruyor. Biz noob, biz noobuz zaten. Ben noob oynuyorum genelde. Böyle noob bir çocuğum yani. Ama prolaşmaya çalışıyorum. Benim yanımdaki Surge de böyle aa, diyesim falan geliyor. Arkadaşlar üç olduk öyle.
Anca yani öyle olabilir. Şimdi kardeşimin hesabına geçiş yapacağım.
on iki tane bilet var. İstediğin gibi oynayabiliyorsun.
Ama şimdi kardeşim izin verirse oynayacağım.
on iki tane bilet var. Oyna. Lan on iki bilet ne?
Aa.
Bu Frank'i oynasan on iki bilet daha var oluyor.
Şimdi arkadaşlar yine oynayacağız. Efendim kardeşimin hesabına geçecektim. Kapı direkt kapatıp da direkt geçecektim. Ama şimdi kardeşim öyle dediği için şu an kapatmayacağız.
En kolay oluyor.
Aga be. Şimdi bir daha oynayacağız. Bu kadar kolay olacağını bilmiyorum. Kardeşime hak vermiyorum oynamaması için. Değil mi Efe? Genellikle onun oynamasını istemiyorum. Şu an yani oynamıyorum. Ama arkadaşlar size söyleyeyim, videoyu artık bir bayağıdır artık atmak istemiyorum. Hiç izlenme almıyor. Ve e, yani böyle başka gibi açıklayıp duruyoruz. Ama e, başka içerikler de üretmek istiyoruz. Belki de kapatabiliriz. Kendimizi biliriz. Ama siz böyle bana ne, bana ne, o işte şu falan demeyin yani. Ben hem konuşuyorum hem oynuyorum. Siz nasıl yani rahat bulmuyorsunuz? Kanalı kapatmamı istiyorsunuz? Söyleyin yorumlara. Ben yapayım yani. Arkadaşlar neyse bu konuyu artık şey yapmayalım. Şimdi devam edelim oyunumuza. Ee, şimdi gol atacağım. Göreceksiniz. İşte burada. Sonrasında kardeşime oynamak istiyor musun diye sormam lazım. Oynamak istiyor musun?
İstiyorum.
Ama tabii ki de vermeyeceğim. Peki benim hesabımdan oynamak ister misin?
Abi kendi hesabımı kasayım. Çok kasmıyorum çünkü hesap.
Ama... Hı hı.
Bayağıdır girmedim.
Şöyle bakalım. Bakalım. Bak bir, iki, üç. Üç tane var.
Ama ben senden bunu eskiden daha çok kastım.
İyi arkadaşlar. Burada kardeşimin hesabına geçiş yapacağım için size göstermeyeceğim. Başlıyorum. Hemen. Arkadaşlar şimdi geldim.
Artık bana güvenirsin.
Kardeşime veriyorum. Yani şimdi kardeşimle oynayacak. Ben de o sırada kardeşim oynarken konuşacağım. Al kardeşim. Arkadaşlar e, kardeşim ilk önce şuradan pizza dilimlerini alsın. Ben iki tane aldım. onuncu gün ya bugün. Bir tane daha alacağım. Alacağım. Nasıl? onuncu gün değil mi? Vay. Arkadaşlar dün yarın yani yarın sınavım var. Saat üç gibi YouTuber'la karşı karşıya geldiğimiz için onunla yine aynı sınıfta olduğumuz için E zaten çok kötü buralar birinci sınıftan. Şimdi onlara da abone olun. Tabii başka öbürkünü söylemeyeceğim abone olun diye. Ömer Eymen. Miraç bir arkadaşımız var. Roblox oynuyor. Roblox ismi ya zaten bilirsiniz. Onu da abone olmayı unutmayın. Yakışıklı Ömer'e de abone olmayı unutmayın. Başka arkadaşımız yok sayıyorum. Çünkü öbürkünü saymıyorum. Zaten kendi abonesini sevmiyorum ben. Genelde onunla yarışıyoruz abone konusunda. Ama siz de abone olmanızı, like atmanızı, yorumları, yani yorum yazmanızı çok istiyoruz burada. Ben sabahın köründe oynayacaktım. Direkt okula gittiğim için oynayamadım. Bir saat falan sürüyor oynamam. Öğretmenim de bana kızar diye korktuğum için oynamadım. Gol attık yine. Kardeşim gol attı. Helal be. Sen biraz konuş ya.
Ya <laughs> utanmıyor adam sırada.
Arkadaşlar kardeşim de biraz
Oha arkadaşlar sıyırdım.
kardeşim oynamayı sevmiyor.
<laughs> Oha. Bayağıdır oynamıyorum. Allah vuramadım.
Sen
Ya oradan nasıl gol oluyor? Ben de şaşırdım.
şaşırmış olabilirsin. Çünkü biraz oyunda şaşırtıcı yani. Bir gün yine başka hesaplardan kardeşimle versus atabiliriz. Kardeşimin hesabı e, şu an dedemin hesabını.
Oo Allah Allah.
E, arkadaşlar burada kardeşimin hesabının bir tane daha var. Ne diyor? Bir tane daha yani ne diyecektim?
Bunun bir taktiği vardı.
Bir tane daha hesabı var ve dedem de Efe diye. Kendi ismi Efe olduğu için.
Şey bir tane daha oynayabilir miyim?
Ve buradan gidelim.
Kanka, bunu seçeyim, yirmi rütbe. Benim hesabım da yirmi rütbeydi arkadaşlar. Efe diye hesabım yani. Eskiden Nulls oynuyordum. Bıraktım. Gerçek Brawl Stars'a başladım. Sizin sayenizde abone olup çok bir şey tavsiye etmiyorum.
I'm a cool cat. I'm a cool cat.
Arkadaşlar yine geldik.
Ya iki saattir mi gol olmadı?
Nerede?
Ya neden vurdun ulti basıyor?
Arkadaşlar sonrasında zaten bir tur daha oynadıktan sonra videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar bu adamları nasıl yeniyorum?
Bir tane daha oynadıktan sonra videoyu kapatacağız.
Adamlar pes edeceğini anladı. Haha, adamlar çok kolaydı.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdilik videoyu kapatacağız. Böylesinde. Ve e, abone olmayı yine söylüyorum. Abone olmayı, kanala like atmayı.
Arkadaşlar ben abone olmayı unutmayın. Ben şuraya kadar gelirsem size söz vallahi sizle beraber açacağım. Bu kadar ve bye.
Arkadaşlar
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ve yakındaki videoları izlemeyi unutmayın.
Kan abone de olmayı unutmayın.
İçeriklerimiz de güzel.
Yani öyle.
Yeni
Arkadaşlar görüşürüz. Öptüm. Bay bay.